Değerli dostlarım, merhabalar. Bugün belki de birkaç videoyla, birkaç parçayla şu darbe konusunu konuşalım istedik. Tekrar işte Türkiye'nin gündemine gelen bürokrasinin içinde, özellikle güvenlik bürokrasisinin içerisinde bir cuntalaşma faaliyeti bugün ortaya çıkıyor. Belki daha fazlası ortaya çıkacak. Ve sonra arkasından neler olabilecek? Bunları anlamaya, yorumlamaya çalışıyoruz. Tabii önce şu darbe ve terör meselelerini herhalde toplumun daha iyi anlaması gerekiyor. Çünkü hala bugün 21. yüzyılda darbeleri destekleyen veya terör üzerinden sözde demokrasi devşirmeye çalışanlar maalesef mevcut. Nedir darbe aslında? Bir demokratik ülkede aşağıdan yukarı bir temsil sistemiyle bir şekilde, yani bugünkü sistemi tam doğru buluyor olmasak da belirlenmiş bir şekilde bir hiyerarşinin içerisinde Türk devletinin bir hiyerarşisi var. Darbe bunun içerisinde o hiyerarşide olmayan bir takım cuntaların ve özellikle tabii her darbenin arkasında da bunu araştırdığımızda görürüz, yabancı unsurların bulunduğu bir demokrasiyi bir nevi çalma projesi, darbe dediğimiz şey. Türkiye bu darbeleri aslında çokça yaşamış bir ülke. Yani bir ülkenin liderinin öldürülmesi ve o öldürülmenin sebebinin bulunmaması bile aslında onun bir darbe olduğunu gösterir. Yani darbeler çok çeşitli. Bazısı direkt lideri indirme şeklinde. Bazısı artık bugün de çok çeşitleniyor, bunu görüyoruz. İşte bürokrasinin içerisinden mesela 17-25 Aralık'ta olduğu gibi bir girişim. Bazısı direkt askerle bir girişim içeriyor. Ama sonucunda baktığımızda darbe dediğimiz şey Türkiye Cumhuriyeti hiyerarşisi dışında bir başka hiyerarşiye bağlı bir yapılanma tarafından gerçekleştiriliyor. O yüzden de işin bir kere yani demokrasi boyutunu incelediğimizde şunu görüyoruz. Türkiye'de darbe meraklıları ya da darbe isteyenlerin aslında şöyle bir sözü var. Çobanın oyuyla benim oyum aynı mı olacak? İşte o darbeyi alkışlatan düşünce de bu düşünce. Dolayısıyla bir kere bu düşüncenin ne kadar yanlış olduğunu bir konuşalım. Yani bugün Türkiye'de bir milletvekili, bir oyuncu veya şov dünyasından insanlar kalkıp da çobanın oyuyla benim oyum aynı mı olacak şeklinde bir söylemde bulunuyor. Şimdi ben onlara soruyorum.
Peki nasıl olacak? Yani nasıl bir kriterle ölçeceğiz? Mesela yani sizin bu söylediğinize göre çobanın oyuyla sizin oyunuzun aynı olmamasını sağlayan şey ne diyelim, sizin ünlü olmanız mı? Veya daha zengin, daha para sahibi olmanız mı? Ya da daha çok zeki olmanız mı? Veya işte yani böyle karikatürize ederek söyleyelim. Daha iyi yüksek atlama yaptığınız için mi? <laughs> Ya da uzun atlama yaptığınız için mi? Ne sebeple çobanın oyu sizin oyunuzla aynı olmayacak? Bunu bir kere sormak lazım arkadaşlara. Muhtemelen cevapları yok tabii. Bu ezbere ve insanın aklına rasyonelmiş gibi gelen bir cümle. Yani işte o diyenler açısından baktığımızda modern diyelim, yani medeni değil ama modern dünyanın içinde yaşamış olmak, o tarza sahip olmak veya ne bileyim tahsil yapmış olmak kendini işte benim çobanın oyundan farklı olması lazım söylemine getiriyor insanları. Ama işin özüne baktığımızda aslında herkesin oyu tabii ki aynı seviyede olacak. Çoban çobanlığını yaptığı yerde çobanlık yaparken kendi o çobanlık anlayışına göre bir oy kullanacak. İşte ne bileyim sanayici ona göre bir oy kullanacak. Tüccar ona göre bir oy kullanacak. Bürokrat ona göre bir oy kullanacak. Yani herkes kendi yaşantısına göre bir oy hakkına tabii ki sahip ya da o oy hakkını kendi yaşantısına göre tabii ki kullanacak. Bu da zaten ülkenin ortalamasının alınması demek. O yüzden de demokrasi aslında sandık demek, seçim demek. Ha, seçim sisteminde veya siyasal partiler kanununda farklı bir şeyler varsa, işte zamanında bu cuntalar tarafından anayasa yapılmış. O anayasaya aykırı bir durum varsa ayrıca tabii ki değerlendirilir ama bu ülkede her vatandaşın vatandaş olması hasebiyle bir oy vardır ve bu oyun ortalaması aslında milli iradenin tecellisi anlamına gelir. Belki de çok kimse haberdar değildir, farkına varmamıştır ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın 2014 yılında ilk Cumhurbaşkanı olduktan sonraki 10 Kasım'da özellikle öğleden sonra Türk Tarih Kurumu'na giderek yaptığı bir konuşma var. O konuşmada özetle diyor ki bu ülkede birçok Atatürk ürettiler. Birçok Atatürk anlattılar. Benim çok muzdarip olduğum konulardan bir tanesidir bu diyor ve şöyle devam ediyor. Milli irade aşığı adamı milli iradeye husumetin sembolü olarak gösterdiniz. Evet, bence çok önemli bir söylem. Yani hani birileri hep Atatürkçülük adına yapıyor ya bu darbeleri. Halbuki Atatürk milli iradenin bir şekilde tecelli bulmasını isteyecek biriydi. O iradeye Darbe yapılması aslında onun açısından baktığımızda söz konusu değil. Hatta İttihat Terakki kongrelerinde bile askerin siyasete girmesine karşı çıktığı için birkaç kez suikast düzenlenen bir kişi Mustafa Kemal Atatürk. Bunu yani birazcık tarihi okuyan herkes bilir ki İttihat Terakki'ye dahilinden itibaren en önemli dile getirdiği ve en önemli savunduğu, İttihat Terakki'nin belki bazı kurucularına karşı bile net olarak savunduğu şey askerin siyasete karışmamasıydı. Çünkü işte asker siyasete karıştığı zaman aslında ne oluyor? Milletin ortalamasını, milletin verdiği silahı kullanarak reddetmek anlamına geliyor. Dolayısıyla darbeyi milli iradeye husumet olarak aynen de söyleyebiliriz. Darbe yapanlar bugün mesela 1980 darbesi çok kişinin hatırlayacağı, o fotoğrafı net görebileceği belki bir darbe söz konusuydu. İşte 5 kişi ülkenin kaderine karar verdiler. Hatta yani belki 10 yıl boyunca sürecek, yani 82'den sonra 83 ile birlikte sözde demokrasiye geçilmiş olsa da hala o asker baskısının sürdüğü bir 10 yılı düşünürsek 5 tane insan aslında şöyle diyor. Yani biz bu milletin ortalamasından daha akıllıyız. Biz gidişatı yanlış gördük ve böyle karar verdik. Fakat ilginç olan şey şu, darbelerde yani hani millet çoban bilmiyor da oy veriyor ve dolayısıyla aslında ne diyelim belki ülkenin geleceğine zarar veriyor diyerek düzenlenen o darbelerin sonrasındaki o kadar birbirine benzer anekdotlar ki mesela 1909 31 Mart'ın sonrasında Mithat Paşa'ya soruyorlar. Diyorlar ki bundan sonra ne yapacaksınız? Cevabı aynen şu oluyor. Biz onu hiç düşünmedik. Biz sadece bunu diye kastetti Sultan Abdülhamit indirmeyi planladık. Yani oradan sonrasını planlamadık. Şimdi bakın bu ilginç. Çünkü 60 darbesinden sonra da o darbenin ne diyelim birinci adam olarak söyleyebileceğimiz Madanoğlu, Cemal Madanoğlu yine diyor ki kendi ifadesi bu. İşte darbeyi yaptık. Aynı günün akşamı oturduk, düşünmeye daldık. Çünkü ne yapacağımızı bilmiyorduk. Onun üzerine bir takım akademisyenler, bir takım kanaat önderlerini toplayıp onların oluşturduğu kurula dedik ki siz bir şeylere karar verin, biz onaylayalım. Bakın çok ilginç bu. Bütün darbelerde hemen hemen diyor ki darbeciler biz Buradan sonrasını bilmiyoruz. Ama peki soru şu o zaman, buraya kadar olanın yanlış olduğunu nasıl biliyordunuz? Buradan sonrasını bilmiyorsanız. Bakın bu çok net bir anekdot bile aslında darbelerin ne diyelim dışarı tandanslı, Türkiye'nin ilerleyişini engelleyen süreçler olması. Yani darbe yapanlar aslında görüntüde bu ülkeyi, bu milleti düşünerek bu millet adına karar veren 3-5 kişi sonrasıyla ilgili bir bilgiye, yani ülkeyi yönetmekle ilgili bir bilgiye sahip değil. Ama ülkeyi yönetenin neyi yanlış yaptığını bilen sözde akıllar bunlar. Bakın burada bile darbe aslında güdük duruyor. Hemen 1909'dan sonrasına bir bakalım. 1925'te aslında bir tür darbe diyebiliriz. Yani Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmaya, kurdurmaya çalıştığı, hatta da İsmet İnönü'yü görevden alıp yerine başka birini oturttuğu bir süreç, bir Mustafa Kemal'e ve suikast girişimi ve Şeyh Said olayından sözde etkilenerek oluşturan sürece bakıyoruz. Süreçte aslında karşı çıkılan, bakın ilk başta da söylemiştik, İttihat Terakki'nin askerin siyasete karışması politikasına karşı olduğu için Mustafa Kemal suikast girişimlerine maruz kalmıştı. Ardından 1925'te bir başka parti de oluşturarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin o günkü kadrolarından ne diyelim dışarıdan emir alanlar, kendi localarından emir alanları birazcık olsun tasfiye edebilmek, değil mi? Yani ikinci bir parti olduğu takdirde bunun birazcık tasfiyesi söz konusu olabilir ama işte o darbeciler diyelim bunu yaptırmadılar. Hatta öyle ki o sıralarda Mustafa Kemal Şeyh Said'in ardından gelişmelerle birlikte Hakkari'de özellikle İngilizlerin Nasturileri ayaklandırmasının üzerine İngiltere'ye bir savaş ilan ediyor. Ama bazı paşalar ya istifa ediyor ya rapor alıyor ya izin alıyorlar. Yani aslında bu da bir yine darbe. Yani başkomutan bir karar veriyor. Ama başkomutanın kararına uymamak için çeşitli yollarla buna tepki veriyor Türk Silahlı Kuvvetleri diyelim. Ve hemen bu sürecin arkasından tekrar görevden alınan İsmet İnönü göreve geliyor. Şimdi bunu niye böyle anlatıyorum? Çünkü ardından oluşan bütün süreçlerde aynı durum var. Yani İsmet İnönü'nün bugün belki temsilen ortadadır. Kendisi bugün olmasa bile onun temsil ettiği akıl o gün birebir İsmet İnönü'nün görevden alınması, arkasından bir tür darbe girişimi, arkasından İsmet İnönü'nün tekrar göreve gelmesi şeklinde vuku buluyor. İşte 1925 böyle dedik. 1930 yine Serbest Fırka'nın kurulması bir Menemen olayı organizasyonuyla Yani daha öncesinde Kurtuluş Savaşı sırasında Mehdi gelmeden ben savaşmam diyen bir adamın kendi müridini aslında öldürerek yaşanan o Menemen süreciyle serbest fırka, yani işte belki de 20 yıl önce Demokrat Parti'nin kurulması engellenmiş oluyor. Yine bir darbe diyebiliriz buna. Arkasından da yine 1930'da da görevden alınmış olan İsmet İnönü tekrar başbakan oluyor. 38'e bakalım. 38 de bir aslında darbe. Yine ülkenin kurucu cumhurbaşkanı, Cumhuriyet'in banisi, daha sonra da itiraf edildiği şekilde Masonlar tarafından öldürülüyor. Çünkü o Masonların hiyerarşisinin bir başka hiyerarşi olduğu ve Mim Cemal Akö'den de siz kime bağlısınız sözü üzerine kendisi, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin başkomutanı değil de bir Mason locasının üstadının ismi verilince zaten Mason localarını kapatma kararı alıyor. Ama o Masonlar 1948'de açıkladıkları gibi 1 Kasım 1937'den sonra bir yıl içinde Mustafa Kemal Atatürk'ü zehirleyerek öldürüyorlar. Orada da yine ölümünün ardından bir gün sonra 11'inde hastayken yanına hiç gelmeyen, ölürken yanına hiç gelmeyen sözde silah arkadaşı meclisi askerin sarması durumuyla birlikte 11 Kasım'da askerin sardığı o mecliste başka seçenek yani olmadan Cumhurbaşkanı seçiliyor. Bakın hep aynı süreç, o aynı oligarşinin bu işlerde dahli var. İşte 2014'te de Sayın Cumhurbaşkanı aslında bunu kastederek söylüyor. Ve işte o sıralarda tam FETÖ ile bir mücadele ve iki yıl sonra yine FETÖ'nün yaptığı bir başka darbe girişimi burada söz konusu. Ki 28 Şubat'la ilgili de aynısını söyleyebiliriz. Ama 2013'te Gezi ve 17-25 Aralık'la girişilen bir ne diyelim darbe başarılı olamayınca, hatta bu darbeyi yapmaya çalışan ekip Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından Milli Güvenlik belgesinde terör örgütü olarak anıldıktan sonra da yine bir darbe girişiminde bulunuyor. Bu sefer bürokratik darbeden farklı olarak 2016'da silahlı darbe şeklinde o da başarısız oluyor. Bakın bugüne kadar böyle geldik. Şimdi son bu konuşulan darbe girişimiyle ilgili 17-25 benzeri deniyor. Ben yıllardır söylediğim şu sözün arkasındayım. Türkiye'nin bağımsız anayasasını yaptırmama adına belki de işte 17-25 Aralık Gezi, 15 Temmuz bir tür sanki antrenman gibi, bunların toplamından çok daha büyük bir operasyonun Türkiye'de yapılmaya çalışılacağı idi. Hep hatırlarsanız bunu, işte onun belki göstergelerinden bir tanesi 17-25'e benzer bir durumun şu anda devlet tarafından fark edilmiş ve önlenmesi için de bir takım çalışmaları yapıldığı şeklinde yansıyor.
Mesela bu darbeyle ilgili bahsedilen işte Cumhur İttifakı'nı bozmak, orayı kırmak ki dolayısıyla olası bir seçimde de belki o Cumhur İttifakı'nın, yani bugün milli yürüyen, devletin bekasını korumaya çalışan ekibin, grubun yerine daha yine tekrar Batı eksenine Türkiye'yi, NATO eksenine Türkiye'yi döndürecek bir yapının oluşturulması hasleti var herhalde bunun arkasında. Başka bir şey düşünemiyorum. Öyle ki bu, yani milli irade ve milli olmakla aslında süslenen bu darbe girişimlerinde hatırlıyorsunuz yine 15 Temmuz'da neydi? Yurtta Sulh Konseyi sözde. Yani Türkiye'yi yeniden sessizleştirme, çevresindekilere müdahale etmeyen bir devlet haline getirme projesi diyebiliriz buna. Ve başarısız oldu ama bu insanlar o darbe girişiminin ardından, yani 15 Temmuz'un ardından herhalde 200 bin civarında insanın bürokratik yapının içerisinden tasfiyesi şeklinde vuku buldu ama biz hep şunu söyledik ki bu sözlerimizi yakın zamanda Devlet Bahçeli ve hatta Putin de tekrar etti. Dedik ki 500 yıldır oluşan bir tortu var, bir çamur var, bir bataklık var. Ve maalesef o bataklığı kuranlar, bataklıktan nemalananlar, bataklıktan faydalananlar, o bataklığın içinde olmak isteyenlerle birlikte o bataklığı kurutma mücadelesi veriyorsunuz. Düşünün ne kadar zor bir şeyden bahsediyoruz. Ve bugün de işte o mücadelenin bir tarafından yine emniyetten biraz 17-25'e benzer şekilde yine 3 kişi şimdilik gözaltına alındı ama bakalım arkası nasıl gelecek. Sayın İçişleri Bakanı da hatta bununla ilgili meclisteki bir soruya diyor ki yakın, çok yakın diye bir ifade kullanıyor. Valla biz de yani çok açıkça söyleyeceğim, birçok sarkma oldu. Bugüne kadar bazı şeyler sarktı ama o yakın, çok yakın, artık çok yakın olsun. Bizim de isteğimiz herhalde bu. Bu anlamda insanları bilgilendirmek adına şunu söyleyelim. Darbe insani olan bir seçenek değildir. Darbe demokratik olarak olan bir seçenek değildir. Yani şimdi bakın buradan o Gezi girişimine dönelim. Orada da aynı şey vardı. Yani Mithat Paşa'nın ya da Cemal Madanoğlu'nun başta söylediğim sözlerine benzer. Ben oraya 2-3 gün gidip o Gezi ortamına insanlarla konuşmuştum ve konuştuğum üniversite mezunu insanlara dedim ki ne istiyorsunuz? Dediler ki bu insin.
Yani o günkü Sayın Cumhurbaşkanı, o günkü Sayın Başbakanı kastediyorlar. Peki dedim, o inince ne olacak? Yani o indi. Ne yapacağız? Seçim yapacağız tekrar. Peki yine seçilirse ne yapacağız? Veya hadi diyelim ki siz onu siyasi yasaklı yaptırırız. Onun ekolünden giden birileri seçildiğinde ne yapacağız? Bir daha mı darbe yapacağız? Sizin istediğiniz seçilene kadar darbe mi yapacağız? Diye sorduğumda da sadece suratıma bakmışlardı. Gezi olayı bakın 2013, yani neredeyse biraz önce bahsettiklerinden 100 yıl sonra da aslında aynı şey aynı şekilde işliyordu. Bugün sürecin geneline de baktığımızda mesela siyasetin içerisinde örnek olarak veriyorum, işte chp AK Parti'yi eleştiriyor sürekli ve muhalefetin bu olduğunu zannediyor. Ama şimdi CHP'ye şu soruyu sorduğumuzda, tamam diyelim ki AK Parti ve onun içindeki herkes kötü. Hep yanlış işler yapıyorlar ki biliyorsunuz yine 7 yıl bir cumhurbaşkanı gelen bütün kanunları geri çevirmişti. Tamamını veto etmişti. Yani bir tane eksiği yok, düşünün. 7 yıl boyunca yani seçilmişlerin ortaya koyduğu çalışmaları bozmaya çalışan bir ne diyelim cumhurbaşkanı biz 7 sene boyunca izlemiştik. O yüzden şu darbe ve terör meselesini bir kere dışarıda bırakıp biz insani sohbetler yapalım. Darbeden bahsediyorsak, darbeden fayda umuyorsak, darbeyi alkışlıyorsak, bırakın siyasiyi, biz henüz insan olarak yeterli bilince gelememişiz anlamına gelir. Çünkü bugün sen darbe yaparsın, öbür gün de başkası sana darbe yapar. O zaman yani faşizm faşizm doğurur. Dolayısıyla da yaşanmaz bir dünya olur. Değil mi? Yani çünkü herkes işte bu darbeyi tasarlayanlar gibi kendini işte ben bu işleri daha iyi bilirim, daha iyi yönetirim şeklinde görebilir. Ama bizim darbecilere baktığımızda dertleri hep lidere bir darbe yapıp indirmek, ama sonrası Allah kerim nasıl olursa demeleri. İşte bu tam da aslında Türkiye Cumhuriyeti'nin bu demokrasi koşusunda engellenmesi anlamına geliyor. O yüzden darbe seçeneğini alkışlamayı gerçekten bir kenara koyarım. Eğer hala darbe seçeneğini alkışlayanlar varsa onların bakın devlete değil sadece insanlığa hıyanet içinde olduklarını çok net söyleyebiliriz.